Bir yanda kalbin, bir yanda gururun. Peki bu ilişkide ne yapacaksın? Ben olsam gururumu tercih ederdim. Onu söyleyeyim. Kartlara bakmama gerek yok. Ama kolektif adına çekiyoruz. Evet, bir yanda kalbimiz, bir yanda gururumuz. Ne yapmalıyız? Haydi bir bakalım. Evet, arkadaşlarından destek alan var. Ne yapmalıyım diyor. Evet, ben sana söyleyeyim ne yapman gerektiğini. Değerini ortaya koy. Sen bolluk, bereket sahibi, iyi şans, talihli, iyi şans getiren bir kadınsın. Ayakların yere basan, özgürlüğüne düşkün bir kadınsın. Burada kart sana şunu söylüyor. Diyor ki değerini ortaya koy. Koymazsan olmaz. Bu ne demek? Ben değerliyim diyeceksin ve kesinlikle kadınlık gururunu ve onurunu tercih edeceksin. Ben demiyorum, kartlar söylüyor. Ben değerliyim yazın yorumlara ve 3 arkadaşınıza gönderin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.